Hepinize selam dostlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Ben biraz kötüyüm. Geçmiş olsunuzu alırım. Ee, evet kankiler, bugün aboneliklere bakacağız. Kime aboneyiz, kime değiliz. Bakacağım. Şu şekilde bir keşfetim var. Ay yanlış. Evet arkadaşlar, yanlış şeyi açtım. Lay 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 lay. Bitirdik. Şu arkadaşlar <laughs> çok güzel bir video. Hemen şöyle aboneliklere girelim arkadaşlar. Evet, uçamayan şutör. Ee, ona aboneyim. Buna hatta bugün abone oldum. Sonra Aycan Yanaş, o da daha yeni açmış kanalı. Ben de daha yeni. Bunu Survivor'dan hatırlarsınız. Burak Wheels. Buna dün videolarını beğendim. Videolarını beğendim. Yani güzel video üretmiş. Ben de yani ne diyeyim. Abone oldum. Mesut Bulut tabii ki. Çok güzel hareketler bunlar. mister Beast. Pardon, ne oluyor ya sonra da. Soğuk Savaş. Yani bu arkadaşlar şey birazcık bu kanal. Ee, bir dönem ben yazın özellikle çok izliyordum. Şu an aşırı izlediğim söylenemez yani. Lucarix. Bu arkadaş aboneyim. Toz Koparan İskender. Bir dönem izliyordum. Gümrük yaşası. <laughs> Yaşası. Juadis yani ona aboneyim. Güldür güldür severiz. Buna aboneyim. Bunu herhalde babam abone olmuş. Ben bilmiyorum. Dronefly. Burada arkadaşım Ömer Selim'in, ondan dolayı gezeceğiz, bakacağız.
Gato por comeloncito, ahora está llorando. Ay, mi gatito, miau, miau. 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 Ay, mi gatito, miau, miau.
Böyle bir Ocak'la alakalı bir şey çekmiş. Size de öneririm. Dronefly abone olmayı unutmayın onu da. Mert Yüksektepe, Halil İbrahim Göker, Deli Mine, N B A, Uygar. Ona da abone olmayı unutmayın. Onun da bir videosu açalım.
Ee, merhaba arkadaşlar. Öncelikle hepinize merhaba. Ben biliyorsunuz uzun zamandır yoktuk. Sınavlar falan filan işte. Ee, şöyle söyleyeyim. Bir tane yapay zeka yaptım. Jarvis A I diye.
Bilinmeyen yayıncı diyor. Yayıncı değiliz ki hocam, biz YouTuber'ız. Neyse. Bakın görmüş olduğunuz gibi göstereyim. Bakın açıldı.
Yani ona da abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tonguç beşinci sınıf sınavlar falan arkadaşlar. Dinliyorum ondan dolayı. Orkun Işıtmak tabii ki ona aboneyiz. T R T Spor aboneyiz. Paprika'ya aboneyiz. Bunu bir dönem ben dinliyordum ama şimdi değil. Bunları yani bu kadın sosyal medya yöneticisi ödülünü aldığı için ben buna abone oldum. Öyle diyeyim yani. Emre Uzunboy, ona aboneyim. Arda Alpur. Adamın dibidir. Adamın dibidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Basketbol Flix. Hastalık bu futbol. Tuna Tavus. Bu adam çok kilo verdi arkadaşlar ya. Beyaz Şov çok severim. Ferhat Kızıltaş. Ne zaman abone oldum bilmiyorum. Ruhi Çenet. Herkese merhaba. Ben Ruhi Çenet. UEFA. Burada yine Ceylan Ceylan. Oyun Dünyası. Bu da Ömer Selim'in kanalı. Ama şimdi kapattı o kanalı ama duruyor hala. Hiç video atmıyor. Ona da abone olun diyeyim. Bunun da videolarını beğendim yani. Güzel bence. Las. Bir dönem atmıyordu, şu an atıyormuş. Hatta on altı dakika önce. Artık Brawl Stars gidince o da şey yapmış böyle. Dev yeraltı projesi. Ne bu, ne bölümü yapmış ki? Anlamadım. Alaaddin değil. Ben buna niye abone olmuşum? Bir dönem karşıma çıkıyorlar da yanlışlıkla mı abone oldum? Çıkabilirim ha. Çıkıyorum hemen. Allah. Karne bestesi mi? Abonelikten çık dedim. Şimdi bakın ben bundan çıkınca bu da o yukarıda gidecek.
İster onu görürsün. İstersen yarın bir firma gelecek.
Ha. Ha.
Bütün pazartesi günü. Firma gelecek.
Ha.
Belki de onunla görüşürler.
O hala duruyor ha. Abone olmayı unutmayın. Galatasaray haberleri. Kerem Futbol. Galatasaray. Yine ona haberim. Sese gel.
Minecraft T V. Alper Uçum. Bu adam da şey <laughs> böyle güzel şarkıları falan vardı. Evrim Ağacı. Beyin size mi ait? Şimdi ne yapacağız? Tövbe. Uzaylı mıyız? Uzaylıyız çünkü dünya uzayda. Ümidi. Bayağıdır izlemiyorum. Seretto bayağıdır izlemiyorum. Şu kamerayı yukarı alayım şöyle. Jeffrey Bull. Buyi. E bu adam da basketbol içerikleri üretiyordu. Bunu eskiden izliyordum ben bu şeyi. Şöyle izliyordum bunu. Bunu da abonelikten çıkacağım. Sürekli bana bildirim geliyor ya. Abi sürekli bana bildirim geliyor yalnız. T R T Arşiv, Takım Otobüsü, Küçük A, Yağız Daşkın, Yağız Daşkın'a aboneyim. G D H Spor, Jesser, Bikosi Müzik, Hasan'ın. Bu arkadaş Bilecik'le alakalı bir şey paylaşmış ve şey geziyor. Ondan dolayı abone oldum. Bu Messi'ci diye abone oldum. Bir dönem abone olmuşumdur. Bu da şey diye. Kim biliyor musunuz arkadaşlar? Şu ben bu benim diyor ya. Orada. Bilal Soydaş. Çağan Efe Ak. Uras. Sırf adım Uras diye bunu takip ettim. Alper Rende. Onu takip ediyorum. Bu da bana aboneymiş. Aslan Reis bana abone olduğun için teşekkür ederim. Ayrıca. Makine fanı bu da bana aboneymiş. Emirgo o da bana aboneymiş. Murat Cingöz ona ben abone oldum. Ne tavana iki bin artı araba mı? Armek Ciskus. Okuyamadım. Bu da şey, şey diye çektim arkadaşlar. Sonra evet arkadaşlar, yani bu da Bilecik'le alakalı şeyler yapacağım. Ben Bilecik'te oturuyorum bu arada arkadaşlar, söyleyeyim hatta. Bu şekilde saniye çok severim. Murat Durmaz. Bu benim gitar hocamdı. Ama artık ee, şey hmm, atmıyor. Ama attığı zamanlarda ben de şu an gitmiyorum ama saygı duyduğum bir insan, sevdiğim bir insan. Emre Altuğ.
Müziklerini seviyorum. Bu Tombik T V sizce ne arkadaşlar? Herkes küçüklüğünde bu videoları izlemiyor muydu? Herkes. Ya ben yani o zaman benim bir keresinde ben böyle kaydırıyordum bir şeyleri böyle. Birden karşıma ne çıktı bu. Bunu küçükken izleyenler dedi. O ben ne izliyorum? Hemen böyle şey yazdım. Sonra abone oldum. Çünkü benim çocukluğumun şeyi. Burası abone olun. Bu da benim arkadaşlar şeyim. Ee, çok yakın bir arkadaşım Saltuk. E, hatta Ejderhalarda. Neyse buluruz, sıkıntı yok. Hatta bir keresinde onlarla video atmıştık. Eymen, ben, Saltuk atmıştık. Eski videolardan bakabilirsiniz. Onun videolarını izleyelim bakalım. Yani onun da e, videoları güzel. Şu an aktif değil ama güzel. Burada böyle yine Galatasaraylı diye. Yine Galatasaraylı diye. Bu G S T V zaten. Saat full yediyi beş geçe mi şey yapıyorlarmış? Ana haber yapıyorlarmış. Çok garip aslında. Burada da burada ısırdığı kişiden özür diliyordu sanırım şu videoda. Neymar Junior. Esat Polat Güler. Bu adamı da bir dönem takip ediyordu. Leo Messi. Sergio Aguero, Agüero. Zeppi. Kerem Kısakol. Sigino ne diyor mu? E-Sport. Pıhız T V. Mehmet Ali. Bu da bana abone herhalde. G R K N, Zignore iki, Mertcan Bahav. <laughs> Grup Televizyon. Bu ne oğlum? Ha ben bunu hatırlıyorum. Zangi Bros. Bu adamı da silah videolarından dolayı aldım. Rastgele video Galatasaraylı diye.
Enes Batur. Ana video yok atmamış. Kuşçu Ayaz, bu da beni takip ediyor diye. Adenlaş, bu ne oğlum? Aa ben Adenler.
Evet arkadaşlar hepinize merhaba. Ben Ulaş ve Aden. Bugün ne yapıyoruz Aden? A T V sürüyoruz. Evet arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi ben de buradayım. Kapıyı kapat. Kapıyı kapatalım. A T V süreceğiz arkadaşlar. Bekle.
Paraya bak.
Bas Aden.
Nereye kadar? Şuraya kadar. Ayaklarım yere değmiyor.
Tamam. Arkadaşlar gidiyoruz. Vaa!
Düşsene gülerim biliyor musun?
Allah.
Dümdüz yol, sıkıyorsa yola çıkalım.
Hadi Aden.
Bir adam bir görse var ya, kelepçeyi ters kelepçeyi anne baba tak.
Düşmeden yürü. Evet arkadaşlar şu an A T V'de gidiyoruz.
De.
Al.
Bay bay kardeşim. Gidebilirsin.
Arkadaşlar yeni yıla gireceğiz. Burada da Aden var yanımda. Üç.
Duç. <laughs>
on yedi hadi gelin. on altı, on beş, on dört, on üç, on iki, on bir, on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir, sıfır.
O sesle, <laughs> o sesi izleyerek.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Ulaş, ben Aden Laş kanalının ikinci sahibiyim. Yani birinci de olabilirim ama iki sahip olduğu için ikinciyim. Arkadaşlar bugün üç tane videomuz var. Bir, bir tanesi bundan emin değilim. Adem bu arada uyuyor şu an.
Bu ne ya? Oğlum bu nasıl video? <laughs> O neydi? <laughs> O neydi? <laughs> Bu ne? Komutan üçüncü bölüm.
Ne buldunuz bakalım? Kelepçe mi?
<laughs> Oo. <laughs> Oğlum bu ne ya? Feastables deniyor. Oha. Burada ben de varım.
Angry Birds'ler mi? Kimler onlar? Aa bak oradaki Angry Birds nasıl dans ediyor ama.
Arkadan bana komut veriyor.
Kaplumbağalar
Arkadan böyle bana konuşuyor.
cüs, kaplumbağalar cüs.
Ben de öyle oynatmaya çalışıyorum ama. Çok saçma baksana. Balon sektörde
otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz dört şimdi oldu. otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz.
balonu neden ne sektör ama? Ama balon kolay zaten. Sigma Halil Baba Pro, bu benim servis arkadaşımdı. G S'li adam G S. Bu kim oğlum?
Kız matmazel, çantası Chanel, çıkarıyor beni aga dinden imandan.
Aykut Elmas, Mehmet Cem, Selda Bağcan, Ajda Pekkan, Ben Yavuz, G S Diz. Bu Ali Emir. Bunu da izleyelim birkaç tane videosunu. Da şeyini beğendim. S K T Pro. Bu ne?
Evet. Baş. Evet arkadaşlar. Ben niye Evet. Bugün sizler bugün sihirbazlık numarası yapıyoruz. Evet. Oo, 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 oo. Şimdi dur ya. Ben çek.
Yani böyle. Dur arkadaşlar bir de part ikiye kalsın. Daha çünkü çok kanalımız var. Daha fazla için kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Geçmiş olsun alırım. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.